Getirdiği yer, milletimizi getirdiği yer ittifaklara mecbur bırakmak. Birincisi bu. Ama aynı zamanda 21 yıldır Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlar, Türkiye'nin benim İçişleri Bakanlığım döneminde işte başörtülü, başörtüsüz hep kadınlar üzerinden yaparlar kavgayı da bu adamlar. Sonuç itibariyle başörtülü, başörtüsüz, üniversitelere girdi, girmedi, öyle oldu, böyle oldu. Yani kadının özne olduğu, kadının giyiminin özne olduğu bir kutuplaşma yaşadık bir dönem. Daha sonra farklı hep yani sürekli bir kutuplaşma üzerinden gitti. Sen şucusun, ben bucusun şeklinde ve bu iş çok kolayına gitti herkesin. Çok kolayına geldi herkesin. Ve biz Sayın Erdoğan ve arkadaşları seçildiğinde ben gerçekten Sayın Gül'ü telefonla aramıştım o zaman. Hayırlı olsun deyip dedim ki çok önemli bir fırsat geçti elinize. Yani artık şuculuk buculuk üzerinden başı açık başı kapalı, şurada doğdun burada büyüdün gibi mevzuların üzerinden kutuplaştırma, birbirimizin karşısına dikilme eyleminin biteceği ve herkesin kapsayıcı bir dille, kapsayıcı bir tavırla yani nasıl izah edeyim, doğduğun yerden, doğduğun aileden sen sorumlu olamazsın. Doğduğun topraktan sen sorumlu olamazsın. Bir tek senin seçeceğin, birey olarak seçeceğin şey inancındır. Her türlü inançtan bahsediyorum. Sadece şeyden de bahsetmiyorum. Dini inançtan da bahsetmiyorum. İyi insan olmakla üçkağıtçı insan olmak arasında tercih sana aittir. Yani geri kalan her şey insan olmaktan doğan haklarınızdır ve saygı duymak zorundasınız. Ya bunun başarılabileceği bir dönem inşallah olur demiştim. Bu bir vebal demiştim. Fakat daha sonra ortaya bir şey çıktı. Bu şuculuk buculuk kutuplaştırma sisteminin herkes için çok kolay bir politika yapma, siyaset yapma tarzı ortaya çıktı. Ve bitmedi yani bizim farklılıklarımızın üzerinde tepinmek bitmedi. Yani sen şucusun git öteye, sen bucusun git öteye ve şapkamı assam seçilirim gettoları doğdu. Ceketimi assam seçilirim gettoları doğdu. Ve bir vatandaşın çırak çıkmadığı, projelerin mücadele ettiği, projelerin rekabet ettiği, projelere göre de seçmenin ben veli nimetim, patronum, kardeşim, şu projeler benim için daha iyi, sen de söyledin söyledin, başarım, hadi sana güle güle diyebileceği bir alan ortadan kalktı. Şimdi en son bunu taçlandıran da şu ucube sistem oldu. Bir de bu yapılan yanlışlığın hukuki bir sistemi ortaya çıktı. Partili Cumhurbaşkanlığı. Tek bir şahsın diline ve iki dudağın arasına sıkıştırılmış bir Türkiye.
Gerçekten ben bu sistemin getirdiği sonuçlar itibariyle bugün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, yarın bir başkası olacak. Bu sistem devam etsin, herkese çok acıyorum. Yani Sayın Erdoğan'a da çok acıyorum. Şey de çok acıyorum. Yeni gelecek, seçilecek, onun son dönemi biliyorsun. Ona çok acıyorum. Çünkü bir yıl sonra gerçekten yani ruh sağlığı gider insanın. Her şeye siz karar vermek zorundasınız. Dolayısıyla biz kurulduğumuz günden beri bu 2017'de kabul edilen sistemin yanlışlığını anlata anlata geldik. 2018'de bunu değiştirmek için ittifak sistemi bir mecburiyetti. Çünkü Cumhurbaşkanlığı 50+1 ile seçiliyor. Ve sonuç itibariyle tamam şeyleri yazdılar da arkadaşların kaç kişi olduğunu. Ve sonuç itibariyle onun içinde mecbur kalıyorsunuz ittifak sistemine çünkü olmuyor. 2018'de biz ittifak kuruldu. İki tarafta ittifak kuruldu. Cumhur İttifakı'nda tek aday vardı, Sayın Erdoğan. Bizim Millet İttifakı'nda ise 3 aday vardı. Sayın İnce, ben ve Temel Bey. Fakat sonuçta şöyle bir şey çıktı ortaya. Bizim üçümüzün aldığı oy 2014'te Sayın Ekmelettin İhsanoğlu'nun aldığı oy kadar oldu. Ve muhalefet diye kendini tarifleyen seçmen yıkıldı. İşte 2019'da onun için biz teklif ettik Cumhuriyet Halk Partisi'ne o seçmeni ayağa kaldırabilmek için. Ve daha sonraki aşamada 2023'ü kazanırız ümidiyle bir ümitle seçmeni ayağa kaldıracak, umut ortaya koyacak bu sistemin neticesinde ortaya çıkan sonuç İstanbul'la Ankara'yı almanın esasında bu ucube sistemi değiştirebilecek bir zafere, bir seçim sonucuna yetmediği ortaya çıktı. Dolayısıyla da biz kurulduğumuz günden beri bu ülkedeki yanlışlıklara itiraz eden ve bu ülkeyi yönetmek için öyle bir iddiayla yola çıkan bir siyasi partiyiz. O nedenle bu yerel seçimlerde ayrı tek başımıza hür ve müstakil olarak seçime girme kararı verdik. Sonra ortaya bir tuhaf iş çıktı. Yani biz bir simbiyotik ilişkiyi hep reddettik. Et tırnak ilişkisini hep reddettik. O zaman yani bu simbiyotik ilişki, bu et tırnak ilişkisi sürecekse burada bizim oturmamıza gerek yok. Herkes gider arzu ettiği siyasi partinin bünyesinde çalışır. Bize ne gerek var? Evet. Dolayısıyla bizim bir iddiamız var. Bu iddiayı hayata geçirebilmek için de en önemli fırsat yerel seçimler ve biz bu yerel seçimlerde epeyce bir haksızlığa uğradık. Epeyce bir hakarete uğradık. Epeyce bir iftiraya uğradık. Uğramada devam ediyoruz.
Ama geldiğim nokta şu, iyi ki de bu kararı almışız. İyi ki de hür ve müstakil olarak bağımsız olarak bu seçime giriyoruz. Türkiye'ye farklı bir rekabet anlayışını, heyecanı yeniden getirdik. Şimdi dolayısıyla biz bir iddianın peşinde bugün de Manisa'da Büyükşehir adayımız ve 14 bugüne kadar açıklanan, pardon 6 büyükşehir açıklamışız.
Yok, iki.
14 il, 125 ilçe, 8, 18'de belde açıklamışız. Şimdi bugün de Manisa ayağını hayata geçireceğiz. İddia ediyorum ki biz bu seçimden ülkemize proje üzerinden ve size daha iyi hizmet ederiz dili üzerinden rekabetin nasıl olduğunu göstereceğiz, ispatlayacağız ve milletimiz de bu konuda teveccühünü bizden esirgemeyecek. Ama bir şey daha var. Vallahi zaten bu işi ilk başlatan da Ümit Özlale, yani İzmir'e almadan gelirsen ona göre ha. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Ben arkadaşlarıma ve televizyonda bana soru soran gazetecilere bir şey söyleyeyim. Dediler ki hür ve müstakil gidiyorsunuz. Başarılı olunursa elbette hepinizin, hepimizin, benim açımdan da öyle, arkadaşlarım açısından da öyle. Peki Allah muhafaza diyorum ben ona, olmayacağız da. Diyelim ki başarısız olundu, siz ne yapacaksınız dedi. Ben de bedelini ödeyeceğim dedim. Şimdi o bugün geldi, dünden beri başka bir iddia haline dönmüş. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani var ya, baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. Ben ve arkadaşlarım biz her birimiz başlarımızı bu ülkenin yoluna koyduk. Türkiye'nin yoluna koyduk. Dolayısıyla da ben biraz daha tabii köylü kızı olduğum için çok lügatlı konuşamıyorum. Ben diyorum ki kellemi koydum. <laughs> İster buraya koyun, ister de bir tekme atın gitsin. Ama her birimiz bu ülkenin yoluna başlarımızı koyduk biz. Allah'a da güveniyoruz, milletimize de güveniyoruz. Niyetimiz halis, yapacağımız iş halis ve herkesin şaşıracağı bir sonuçla karşı karşıya kalacağız. Ve ondan sonra bu yerel seçim sonuçlarının sonrasının 2028'e ne kadar olumlu yansıdığını da herkes görecek. Bizi gagalayan, bize iftira eden, yani şu anda bütün <laughs> yani operasyon çekmeye çalışan da bir de enteresan ya Oktay Başkanım. İlginç olanı şu, birbirinden nefret eden insanları birleştirdik. Ya demek oluyormuş.
Yani biz insanları yan yana getirebilen bir konumdayız. Onun için Manisa'da da inşallah hocam sonra başkanım diyeceğim, kazanacak, arkadaşlarımız kazanacak ve neticede Manisa'da iyi belediyeciliğin nasıl olacağını, nasıl olduğunu arkadaşlarımız ispatlayacaklar. Biz de 2028'de bu ülkenin Cumhurbaşkanını işaret etme hakkına ve yetkisine sahip olacağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Tamam, evet. Sağ olun.
Özleme seslensene, çay getir.
Tamam, pardon, gitmeyin, hediye takdimi var. Yok, çaya gerek yok, hediye takdimi. Sonra çayı içeriz.
Çay istiyorlar.